Herkes burada mı? Evet, herkes burada. Siz nereden biliyorsunuz? Çünkü bize sordunuz. Ama sadece siz cevap verdiniz. Neyse. Bakın. Tüm herkes burada olduğuna göre. Şimdi müze gezimize başlıyoruz. İlk öncelikle bu özel terzimizin yaptığı böyle kumaştan örtüler. Birincisi bu. Örtü. <laughs> İsteyen bunu satın alabilir ama çok parası söyleyelim. <sighs> Burada da uluslararası <clears throat> ejderha kanadımız var. Hey, ama o bir ejderha tüyü. Kanadı, tüyü, kanadı. Çekilir misiniz? Tüyü, kanadı. Bakın ben tartışma yapmayın. Ben buranın 15 yıldır görevlisiyim. Ben buraları çok iyi tanırım. Hayır, bu bir ejderha tüyü. Hayır, kanadı, tüyü, kanadı. Evet, o zaman ikinizin de ortak şeyi. Bu bir ejderha tüyü. Zaten ben de öyle diyorum. Hayır, bu bir... Öf, pekala. O zaman kanat ve tüyünün birleşimi diyelim. Ay yeter, kavgalarınıza karışamayacağız. Biz buraya bu kavga için mi 1500 lira verdik? Aynen aynen aynen. Evet. Lütfen devam edebilir miyiz? Peki. Sinirimi bozmayın lütfen. Ben buranın 15 yıldır görevlisiyim. Anladık. Hadi yola devam edelim. Tamam. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir yere düştük biz ya. Aynen. Al. Au! Dikkat etsiniz diyorum. Aynen. Burada da uluslararası ejderha tüyünden yapılan yelpazemiz var. Bir şey sorabilir miyim? Sorun. Ben sorabilir miyim? Pekala, küçük ilk önce sorsun. Yelpazeler tüyden olmaz ki. Ben de onu soracaktım. Yelpazeler tüyden olmaz ki söyleyecektim, pardon. Oh. Ama bu yelpaze tüyden. O yüzden çok özel ya. Çok mantıklı.
Yoksa neden özel olsun ki? Gene bir şey söyleyeceğim. Bu bir ejderha. Ejderha tüyünden yelpaze olmaz. Birincisi bu bir kanat. İkincisi yelpazeler tüyden olmaz. Üçüncüsü ejderhaların tüyü mü vardır? Siz dediniz ya ejderha tüyü diye. Ama yine de bu bir kanat. Ne de olsa ejderha... Ne demiştim ben? Ejderha kanadı böyle olur yani. Ama ejderhaların kanadı tüyden olmaz bana göre. Neyse yolumuza devam ediyoruz. Sizin bu takıntılarınızı çekemeyeceğim. Hey sen kime takıntı diyorsun? Ben takıntılı değilim. Ben doğruyu söylüyorum burada. Hey hanımefendi, önüme geçtiniz. Hanımefendi. Anne. Biraz hızlı yürü be. Ya siz de yürüyebilirsiniz. Ben istediğim gibi yürüyorum. Burada da çok özel ama çok özel kalbimiz vardır. Evet ve böyle vırı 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 ve işte böyle bu tarzı bunu vırı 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 vırı. Çok sıkıcı. Ben gideceğim. No. Ay, ne de dalmışım. O kim? Nereye gidiyor? Neyse. Vırı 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 vırı. Yolumuza devam edelim. Hadi gel Hey kızım yok. Kızımız mı yok? Aa, kızı yok. Kızı yok. Olamaz, bu olanaksız. Merak etmeyin, bulunur. Hadi yürüyelim. Kızım yok. Nasıl endişelenemiyorsunuz? Ya, çok sıkıcıydı. Aa! Aa! Ejderha! Aa! Aa, ejderha! Geliyor mu? Aa! Aa, ejderha! Ejderha! Görevli, görevli. Efendim? Ay, efendim. Ben annemi kaybettim. Annesinin adı ne? Pamuk. Soyadı? Yıldız. Tamam. Hemen anons ediyorum.
Hanımefendi sakin olun. Nasıl sakin olabilirim? Çocuğum kayboldu. Hanımefendi cidden sakin olun ama bakın.
Alo, Pamuk Yıldız, Pamuk Yıldız. Ejderhanın olduğu, ejderha heykellerinin olduğu odaya bekleniyorsunuz.
Beni oraya götürebilir misiniz? Tabii ki de. Oh, ben geleyim. Anons ettim. Şimdi gelirler. Efendim, efendim ne oldu? Ne oldu efendim? Kızım! Anne! Evet, çocuğumuz kayboldu ve bana haber ver. Aferin benim kızımı öğrenmiş. Neyse biz artık çıkıyoruz. Hadi bye. Ay kızım, ay kuzum.